Hepinize merhaba, iyi pazarlar. Geçtiğimiz hafta içinde Budapeşte'de yapılan Dünya Ortopedi Kongresi'ne iki oturumda konuşmacı olarak katıldım. Bir oturumda yapılan protez sonrası enfeksiyonları tartıştık. Benim konuşmam da bu protez enfeksiyonlarında güncel tanı metotlarıydı. Yani teşhiste güncel olarak ne yapmalıyızdı? Detaylı olarak dünyanın değişik yerlerinden gelen çok e, uzman hekimlerle tartışma imkanı bulduk ve gelen soruları cevaplandırdık. Özellikle son dönemlerde eklem protez enfeksiyonları ciddi anlamda bir problem teşkil ediyor. Bazen çok belirgin enfeksiyonlar, bazen de sinsi ve tanı konması zor ama enfeksiyonu şüphelendiren bazı olgular oluyor. Bununla beraber enfeksiyonu andıran romatizmal hastalığın alevlenmesi veya başka bir takım problemler, kullanılmama, eklemin kullanılmamasıyla alakalı problemler gibi sıkıntılarla da karşılaşabiliyoruz. Bunun için de tanı metotları var. Gerek kandan yapılan tanılar, gerekse görüntüleme ile ilgili yapılan tanılar ciddi anlamda son dönemlerde popüler. Fakat son yıllarda özellikle genetik çalışmalarla da hem mikroorganizmanın genetiğinin bulunarak buna uygun antibiyotiğin verilmesi, hem de kişinin kendi genetiğinin buna nasıl bir zemin hazırladığı konusunda ciddi anlamda çalışmalar var. Dünyadaki birçok laboratuvarlarda bunlarla ilgili çalışmalar yapılıyor. Enfeksiyonu önlemek için de yapılacak birçok şeyi detaylı olarak konuştuk, tartıştık. Diğer oturumda ise ön çapraz bağ cerrahilerinde özellikle son dönemlerde eğer sağlamlığı çok sağlanamıyorsa veya revizyon dediğimiz başarısız ön çapraz bağ cerrahilerinden sonra yapılan bizim yan taraftan eklem dışı sabitleme dediğimiz yöntemleri anlattım. Bunlarla ilgili değişik teknikleri gösterdim. Özellikle ön çapraz bağ cerrahisi de artık çok e, emek isteyen ve iyi bir planlama isteyen bir cerrahi olarak önümüze çıkıyor. Özellikle ön çapraz bağ cerrahisine uygun greftin kullanılması, uygun implantların, sağlam, iyi implantların kullanılması, bununla beraber uygun tekniklerin kullanılması, kemiğin daha az zarar görerek yapılan teknikler son yıllarda çok popüler. Biz de bunları kullanmaya devam ediyoruz. İşte bunların yeterli olmadığı veya başarısız gelen, bize gelen ön çapraz bağ cerrahilerinden sonra yapacağımız teknikler de son dönemlerde şekillendi. Aslında bir kısmı eski tekniklerin devamı ama bir kısmı da yeni bulunan bazı teknikler. İşte bu tekniklerin uygulanmasıyla beraber her zaman söylediğim gibi bu konuda deneyimli bir cerrah, iyi malzeme ve iyi rehabilitasyonla başarı yüksek. Bu pazar biz Budapeşte'den geldik, o yüzden biraz yorgunum. Sadece onlarla alakalı size bilgi vermeye çalıştım. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere.